Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde su kaçak adresimiz vardı. Evet, geldik, kaçağımızın noktası olarak yerini tespit ettik. Parkenin altında kaçağımızı yakaladık. Bir parke sökerek, parkeyi nereye koymuşuz? Ha, parkeyi de buraya koyduk. Abla kurutsun diye, parke ıslanmıştı, kurutsun diye buraya koyduk. Tabi bu su koltuğun altında çıktı. Bakın koltuğu bu tarafa doğru çektik. Ondan sonra parkenin altına yakaladık. Tabi bu su şu ilerlere doğru veriyordu. O taraflardaydı. Biz geldik burada parkenin altında tek parkede bunu yakaladık. Evet, şu an onarımını yapacağız. Tabi düz boru patlamış. Açabilirsiniz suyu. Bakın burada daha önce bir patlak yapılmış zaten. Bakın maşon atılmış buraya. Şimdi o maşonu değiştireceğim. Bakın tam burada. Evet. Tabi bu kaçağımız sıcak su hattında. Tamam, kapatabilirsiniz. Evet, kaçağımız sıcak su hattında. Şu maşonu da bir değiştirelim. Evet, maşonu taktık oraya. Evet, ikinci maşonu da taktık oraya. Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0553 801 64 54 telefona bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun diyoruz müşterimize. Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik şöylelikle. Şöyle bir gösterelim.